Çok değerli Alaplı hemşehrilerim, e, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ne yazık ki e, Alaplı İktidar Partisi'nin yönetiminde gene sınıfta kalan e, bir açıklamayla e, yüz yüze kaldık. E, hakikaten ne yazık ki sözün bittiği yerdeyiz. Bugün Türkiye'nin büyük bir, Türkiye'nin en büyük bir iş adamlarından Taş Yapı'nın sahibi Emrullah Turhanlı Bey geçen gün e, internet sitesinde dinledik. Bir e, basın toplantısı düzenleniyor. Bir üniversite öğrencileri, bir de bakan, bakan yardımcısının olduğu bir ortamda Alaplı'nın ismini veriyor. Alaplı'ya iki yüz elli milyon dolarlık limanla ilgili ve de sanayiyle ilgili <clears throat> yatırım yapmak istediğini, bunun da bürokrasi engeline takıldığını, e, bürokrasinin bakarız, işte görüşürüz gibi e, laflar konuştuğunu e, kendi ağzından dinledik. E, hakikaten üzüldük. <clears throat> Bugün Alaplı'da siyaset yapan yerel ve iktidarın temsilcileri konuşurken mangalda kül bırakmıyorlar. E, İktidar Partisi'nin milletvekili de e, burada gördüğünüz gibi e, iki bin on iki tarihinde, yirmi yedi Şubat iki bin on iki tarihinde Alaplı Zonguldak'ın en güçlü ilçesidir diye bahsediyor. <laughs> Yani Alaplı Zonguldak'ın en güçlü ilçesi olduğunu nasıl söylüyor? Buradaki hizmetler gelmeyişini nasıl açıklayacak? Ben de merak ediyorum. Alaplı'da liman olmazsa olmazı içinde diye bu zamana kadar e, bir sürü açıklamalar yaptık. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak Alaplı'daki yatırımların her zaman yanında ve destekçisi olduk. Alaplı Limanı'nın e, başlamasıyla ilgili e, Alap'ta bir sürü şeyler oldu. Bir türlü son noktaya gelemedi. E, belediye başkanımız İktidar Partisi'ne geçti. E, onun da burada açıklamaları var. Başbakan arkamızda, işte e, Alaplı'da hizmet yağacak gibi burada bir sürü şeyleri var. Yani e, liman konusunda bu bürokrasiyi çözemediklerini ve İktidar Partisi'nin gelip de burada artık Alaplı'ya kimseye övmelerine gerek övdükleri zaman ben şahsen üzülüyorum yani. İktidar Partisi'nin e, tek başına bugün büyük bir İktidar Partisi'nin ilçe başkanı, belediye başkanı Alaplı'da bürokratik işlerden yana yakınlıyorlarsa bu hakikaten sözün bittiği yerdir. E, Alaplı'nın hizmet alamadığını kendileri söylüyorlar. Geçen gün işte paçalar sıvamış dereye girmiş. İşte ondan evvelki gün Alaplı Ticaret Odası seçimlerinde ben e, Sayın İlçe Başkanı Faruk Çatıroğlu'na e, orada bir e, görüşmelerimizde limanın ruhsatla ilgili bir sıkıntısı yok, yatırımcıyla ilgili bir sıkıntısı var diye kendi ağzına söyledi orada o da millet içinde. E bakıyoruz, bakın işte bak limanına yatırım yapacak büyük bir iş adamı çıkmış. Taş yapının sahibi.
Emrullah Turhanlı Bey bunu açıklamış. O zaman ben Sayın Faruk Çatal'a diyorum ki limanın ruhsat sorunu yoksa o zaman en yakın zamanda e, irtibata geçip de bu limanı ruhsatını hallediversin bir zahmet. Alaplı'yı seviyorsa bir zahmet hallediversin. Madem böyle diyorsun, şimdi iş adamı çıkmış iki yüz elli milyon dolardan başlayıp e, bir milyon dolara kadar büyük bir yatırım yapacak Alaplı'ya. E, bunun da önünü kapatmasınlar. Gene <laughs> Alaplı'nın işte Zonguldak'ın en güçlü ilçesinden bahsediyoruz. Nasıl bir en güçlü ilçesiyse Alaplı, Ereğli ve Akçakoca'nın arasında sığmış küçük beldeden halen kurtulamadı. Ee, Sayın Milletvekilimiz Ercan Candan Bey geçen e, Alaplı'daki ziyaretinde kendisini okulla ilgili Ereğli'de on üç okul yapılacak, Alaplı'da üç okul yapılacakla ilgili soru sorduğunda Milli Eğitim Müdürü'nü çağırırken, onu da ne yazık ki videoda izledik. Ee, hemen gelsin, gelmezse gereğini yaparım, bakan yardımcısı ararım demesi yani şahsen bizi üzmüştür. Bir Milli Eğitim Müdürü'nün yanına çağırmayı çağırıp gelip gelmemesini bakan yardımcısına söylerim diyeceğine Alaplı'nın yolunu açmak için Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım'a telefon açıp veya bizzat gidip Alaplı'nın yolunu açılsın önce. Madem o kadar gücü var, bakan yardımcısını, bakanı arayabiliyor. O zaman gitsin önce Alaplı'nın yolunu açmak için Ulaştırma Bakanı Sayın Binali Yıldırım'ı arasın. Buradaki Milli Eğitim Müdürü'nü kaymakamlığın yanına çağırıp da e, gelip gelmeyeceği hakkında bakan yardımcısı aramasın demesini ben şahsen e, çok yanlış gördüm. E, Alaplı'da sıkıntılar gitgide büyüyor. İktidar Partisi milletvekilleri, belediye başkanı, ilçe başkanı <laughs> Alaplı'da konuşurken e, iktidarın nimetlerinden bahsediyorlar ama iktidarın hangi nimetlerinden bahsediyor ben anlamış değilim. Kapı kadrosu ufaldı, TEDAŞ gitti. Hastanenin doktoru sayısında düşüş var. Hastane ufaldı. Alaplı'da bir tür yatırımcı geri döndü. Yatırım yapamayan insanlar oldu. Böyle giderse bırak Alaplı'yı şey merkezi yapacaklarına, Alaplı'yı yakında Kaym adliye binasına gidecek. Adliye binasından sonra kimse de şaşmasın. Kaymakamlık da Alaplı'dan giderse, Alaplı'da belde olursa bu iktidar partisinin bu yapmış olduğu, yapamamış olduğu yani e, hizmetlerden dolayı Alaplı'nın kaymakamı da yakında giderse Alaplı halkı hiç şaşırmasın. Yakında Alaplı belde olur. Zaten şu anda ismi ilçe, kendisi belde durumunda ama o zaman hakikaten resmiyette belde olur böyle giderse. Böyle bir iktidar temsilcileri, böyle bir ilçe başkanı, böyle bir belediye başkanı varken Alaplı'da hizmetlerin bu şekilde ağır olmasını ben Alaplı halkının takdirine bırakıyorum.
Alaplı gitgide kan kaybediyor. Alaplı'da belediye dükkanlarına, işte geçen de bir açıklamam vardı. Ee, belediye başkanımız Sayın Nevzat Çimenoğlu belediye dükkanlarını yaparken gene burada da bir yazısı var. Bu bütün gazeteleri ben saklıyorum böyle. beş sene gazetelerin burada kim ne söylemiş, kim ne yapmış hepsinin yazıları var. Ve oradaki kiracıları mağdur etmeyeceğini söylüyor. Şu anda oradaki kiracıları mağdur ediyor. Ee, en son beş bin lira istemiş. Şimdi iki bin beş yüz bu ayın sonunda, iki bin beş yüz de sekizinci ayın sonunda istemiş. İşte e, yedi yüz küsur milyonda on dört taksit gibi bir rakam söylemiş. E, buradaki esnafların ben bunu verebileceğini tahmin edemiyorum. Orada da e, gene e, çelişkili konuşmalarına devam etmektedir. Aynı zamanda Alaplı'nın e, deresinin her an sel felaketi olabileceğini söyleyen bir belediye başkanı, orada hemen oraya bir belediye dükkanları yapması da çok büyük yanlıştır. Alaplı'nın önünü kapatmıştır. Alaplı'yı gitgide e, belli durumda düşürmektedir. Artık ben e, bundan sonra milletin takdirine bırakıyorum artık bu şeyleri. E, Alaplı hakikaten kötü bir duruma gidiyor. Alaplı'da esnaf bitmiş durumda. Yani e, Alaplı tamamen bitmiş durumda. Çıkıp da orada bir yüz yüz elli metrekare bir yeşillendirme yapıp da işte ben buraya cazibe alanı yapacağım. İşte e, <laughs> yani son yılda gidip de orada belediye dükkanlarında kimsenin istemediği yapıp da işte ben buraya yapıp da tarihe geçeceğim. İşte e, orada bir rüzgarda, kuvvetli bir rüzgarda, kuvvetli bir dalga geldiğinde yıkılacak bir terminal yapıp da böyle hizmet yaptığını sanan, kendini son yıl hizmet yapıp da tekrar belediye başkanlığı için, yani kendi şahsi menfaatleri için oynayan bir belediye başkanı, Alaplı'yı düşünmeyen bir belediye başkanıyla da karşı karşıyayız. Yazık bu Alaplı'ya. Ben şu anda başka bir şey söylemek istemiyorum. Milletimizin takdirine bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.